Kalp, Hakk'ın nazar ettiği mekândır. Lakin bu mekân bazen görünmez hastalıklarla kirlenir.
İnsan farkında olmadan kalbini yaralayan üç büyük illet vardır: Kibir, riya ve haset. Bu hastalıklar kalbi Allah'tan uzaklaştırır. Ameli süsler ama ruhu çürütür. Kibir, kulun kendini büyük, başkasını küçük görmesidir kibir. Şeytanın mirasıdır. Zira İblis, "Ben ondan hayırlıyım" diyerek huzurdan kovuldu. Kibirli kimse secde eder ama kalbi eğilmez. Dilinde tevazu vardır fakat gönlünde üstünlük iddiası gizlidir. Oysa arifler der ki, kim kendini bir hiç bilirse, Hak onu yüceltir. Kibir, kalbi karartır. Kalp karardıkça hakikat görünmez olur. Kişi başkasının kusurunu büyütür, kendi kusurunu göremez hale gelir. Riya, ameli Allah için değil, insanlar için yapmaktır riya. İbadetin içindeki gizli zehirdir. Kul namaz kılar, sadaka verir, ilimle konuşur. Lakin kalbi beni görsünler diye atar riya. Ameli dıştan parlak ama içten boş kılar. Tasavvuf ehli buyurur ki, riya kalbin putudur. Çünkü riya sahibi farkında olmadan insanların rızasını Allah'ın rızasının önüne koyar. Halbuki Allah yalnızca kendisi için yapılan ameli kabul eder. Haset, başkasına verilen nimetin yok olmasını istemektir. Haset, kalbi kemiren bir ateştir. Haset eden, nimeti başkasında görür ama verenin Allah olduğunu unutur. Kendi nasibini küçümser, başkasının payına göz diker. Oysa taksim eden Hak'tır. Kulun vazifesi razı olmaktır. Haset, kalbi huzursuz eder. Ne kadar çok bakarsa, o kadar yanar.
Hey gönül sahibi! Bil ki bu hastalıkların ilacı tevazu, ihlas ve rızadır. Tevazu kibri eritir. İhlas riyayı söndürür. Rıza hasedi yok eder. Kalbini her gün murakabe et, kendine sor. Bu ameli kimin için yaptım? Bu sözü neden söyledim? Bu rahatsızlık nereden geldi? Kalp temizlenirse amel güzelleşir. Kalp düzelirse yol aydınlanır, unutma. Allah suretine değil, kalbine bakar. Kalbini arındır ki Hakk'ın nazarına layık olasın.